Allah Allah. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bugün Karakaya Altın Çiftliği'ndeyiz. Zeki abimizin koyunlarını kırmaya geldik. Bayram bayram. Kıramadık. Dünür, olunca böyle oluyor işte. Bayram bayram çalıştırıyor. Aynen. Herkes hayırlı bayramlar diliyoruz. Aşağı yukarı bir yarısını kırdık sürünün. Şimdi de bir yarısını alacağız. İkinci parti de geliyor. Kırkılmışları dışarı aldık. Zeki abi dışarı bir çıksın çıksınlar abi Dönüyorlar dışarı bir çıksınlar. Temin de öyle yaptık. Çünkü o kapı şey etmiyor. 3, 6, 9, 10. Evet. 58 koyundan 10 çuval yapar. Bugün jeneratörle çalışıyoruz. Jeneratör orada. Manzara güzel, ortam güzel, hava güzel. Koyunlar tabi gelmedi. Ama bu sefer Başka taktik deniyoruz, aldatmaca yemle yem sesine oyunu getireceğiz inşallah. Ya, ya, ya. ya, ya, ya. Yok yine kaçırdılar. Kafada yoktu. <laughs> Kırkım ustası pert oldu. Yapaya gömdük. Yağladık, yaprakladık. Evet dediğimiz gibi Kırkım ustamız belinden rahatsız oldu. Rüzgar aldı. Yapaya sardık ilaçlayıp biraz istirahat ediyor şu anda. Önümüzde daha az bir koyun kaldı. 130 koyundan şurada kaldıysa 30 tane var. Aşağı yukarı az bir işimiz kaldı. Sistem kilitli sistem önden verme. Ritman usta nasılsın? Yanıyor. <laughs> Çakalım bir kibrit benzin döküp. Allah'a çek. <laughs> Kıvan koyunlar dışarıda posta posta alıyoruz. Karakaya altın çekiğin keçileri yeni almışlar. Koyunların içinde. Oğlaklar. Keçileri bile çekti. Evet az bir koyunumuz kaldı. Önümüzde bir hücumluk iş. Molayı da verdik. Karnımızı da doyurduk. Evet yerde. bir de senin görüşlerini alalım. Nasıl bugün seni yorduk. Bugün aşırı yorulduk. 3'ten çıktık. 12 8. 12 8'den sonra tekrar. Bir kumcumuz sakatlandı. <laughs> Beline ne sardık? Beline. <laughs> <sadık. gülüyor> ya ee, Sen Çok, sen zaten ee. bu şekilde. <laughs> Kuma <Kırkıma> devam. <laughs> Kuma <Kırkıma> devam. Evet. Genetörle <laughs> kırkıyoruz. <laughs> Koyunlar güzel ee, yem yemiş koyun inkar etmiyor. Makineler güzel gitti. Sırtlarında toz yok. Hiç bıçak değiştirmeden sürüyü bitirdik maşallah. Böyle oldu mu güzel oluyor. <laughs> Bazen 5-6 koyunda bir takım atıyoruz. Kirli olduğu zaman sırtları. Ama bugün bugün iyi, değil mi? Gel <laughs> gitmeye evet. daha iyi değil mi? Cenetor çalıştı. Şöyle bir tane düzgün koyun kır tut da lokum gibi şöyle bir düzgün video çekeyim usta'yı. <laughs> <laughs> evet. Ee, koyun yet de tabi teknik istiyor öyle hemen koyunu böyle paket alır gibi olmuyor tabi <laughs> batonaj yapa yapa evet Hey maşallah be koç gibi koç. Evet. Kırkım ustamız yurt dışında master yaptı bu işin masterını yaptı. Tabi yurt dışı kırkımı yapıyor. Kırkım. Tabi. Biz artık yaşlandığımız için oturamıyoruz, ziyan yatırıyoruz. <laughs> Ayak bağlamadan, koyunu strese sokmadan. Ee, yanı baştan da biraz tabi sildik olayı olduğu için tarak biraz tutuyor oralarda. Ay hey maşallah be eline sağlık Ritvan Usta yapıyor mu işi? Evet kırkıma devam. Evet. Kazasız belasız 130 sene koyun hayırlısıyla bitirdik. Ay hey, maşallah Zeki abi geçmiş olsun. Allah razı olsun. Sizin de Sağ ol. de sağlık. Sağ ol Allah razı olsun. Allah razı olsun. Al bakalım, bakalım. Evet Can kardeşim geçmiş olsun. Sağ ol Mehmet, eline emine sağlık. Bayılısıyla kazanç, belansı bitirdik. Size yardıma geçtik. Sağ ol teşekkür ederim. <laughs> Ritman usta eline sağlık. Sağ ol teşekkür ederim eline sağlık. Sağ ol eksik olma. Evet arkadaşlar takibe devam.